Merhaba. Sizin için seçtiğimiz kaynakları masaya yatırdığımız programımıza hoş geldiniz. Bugün e, elimizdeki başlıklar epey bir alanı kapsıyor. Dijital dünyanın karanlık köşelerinden tutun da uluslararası siyasete, yerel tartışmalara kadar uzanıyor. Yani siber suçlar var, Kongo'da yaşananlar var, Viyana'da bir hız sınırı meselesi, Rusya-A B D liderlerinin açıklamaları, sosyal medya düzenlemeleri falan. Amacımız ne? Bütün bu hani karmaşık gibi görünen konuların özünü sizin için ayrıştırmak, en önemli noktaları çıkarmak. Unutmayın, tüm detaylar için adresimiz avusturya haber nokta com.
Evet, kesinlikle. Bu kaynaklar bize hem bireysel olarak hem de küresel ölçekte nelerle yüzleştiğimizi gösteriyor aslında. Özellikle teknoloji ve siyasetin hayatlarımızı nasıl şekillendirdiğine dair e, önemli ipuçları veriyor.
Kaynaklarda yedi yüz altmış dört grubu diye bir siber suç ağından bahsediliyor. İnsanın tüylerini diken diken eden şeyler var. Discord gibi yerlerde çocuklara hedef alıyorlarmış.
Evet.
Cyber grooming denilen yöntemle, yani işte internetten güven kurup sonra manipüle ederek kendilerine ya da başkalarına zarar vermeye itiyorlarmış. Şok edici olan ne biliyor musunuz? Bu ağın başındaki kişi Teksas'ta on beş yaşında bir gençmiş ve seksen yıl hapis cezası almış.
Evet, bu gerçekten e, çok çarpıcı bir detay. F B I'nin bunu iç terör tehdidi olarak görmesi, soruşturmanın Almanya, Yunanistan gibi ülkelere kadar uzanması tehlikenin boyutunu gösteriyor yani. Küresel bir mesele bu.
Kesinlikle.
Burada tabii platformların, yani Discord, Telegram gibi yerlerin sorumluluğu ne olacak sorusu gündeme geliyor. A B'nin Dijital Hizmetler Yasası var, D S A, hani bu platformları sorumlu tutmayı amaçlıyor ama işte orası soru işareti, uygulamada ne kadar etkili?
Ama yetiyor mu?
Avusturya'da da Rat auf Draht gibi yardım hatlarına başvurular artmış, bu da tehlikenin bize ne kadar yakın olduğunu gösteriyor aslında.
Peki aileler ne yapmalı bu durumda? Hani kaynaklarda bir tavsiye var mı? Bir de bu olaylar şeyi de körüklüyor sanırım. Graz'daki okul saldırısından sonra konuşulan e, on beş yaş altına sosyal medya yasağı tartışması vardı ya, Macron da önermişti galiba.
Evet evet, o tartışma da yeniden alevlendi.
S P Ö lideri Babler da diyor ki algoritmalar denetlensin, D S A daha sıkı uygulansın.
Panik yok, çocuğu suçlamak yerine destek olmak lazım. Kanıtları toplamak, yani mesajlar, profiller ne varsa ve hemen polise bir de platforma bildirmek gerekiyor. Sosyal medya yasağı meselesi ise hani daha çetrefilli. Koruma isteği çok doğal ama yasak işe yarar mı? Nasıl denetlenir? Gençleri tamamen dışarıda mı bırakırız? Bunlar zor sorular. Belki de Babler'in dediği gibi toptan yasak yerine platformları daha şeffaf olmaya zorlamak, algoritmaları denetlemek, mevcut yasaları adam gibi uygulamak daha doğru bir yol olabilir.
Bu dijital güvenlik kaygıları bir yanda dururken, diğer yanda da reel dünyanın, yani bildiğimiz dünyanın çatışmaları var ve bunların küresel şirketlere, uluslararası ilişkilere etkisi.
Kongo'dan gelen haber tam da böyle bir örnek.
Evet, o da çok önemli bir gelişme. Heineken gibi koskoca bir şirket, Doğu Kongo'daki M yirmi üç isyancıları yüzünden Bukavu ve Goma'daki fabrikalarının kontrolünü kaybetmiş. Düşünün, Mart'ta üretimi durdurup yaklaşık bin kişiyi tahliye etmişler.
Bin kişi.
Aynen. Bu olay bize şunu gösteriyor. Ruanda destekli olduğu söylenen M yirmi üçün ilerleyişi ve bölgedeki o bitmek bilmeyen iç savaş ki kökleri ta bin dokuz yüz doksan dört soykırımına, bölgenin zengin maden yataklarına falan dayanıyor, doğrudan iş dünyasını vuruyor. Binlerce ölü, yüz binlerce mülteci var bölgede. Gerçi kaynaklar yirmi yedi Haziran'da A B D'de bir barış anlaşması umudu olduğundan da bahsediyor ama durum çok hassas hala.
Küresel gerilimler demişken Rusya'dan da enteresan sinyaller geliyor. Putin, Sankt Petersburg'da bir taraftan Rus ekonomisi ne kadar başarılı, işsizlik ne kadar düşük diye övünüyor, öte yandan Ukrayna için teorik olarak tamamı bize ait gibi çok sert laflar ediyor. Ama hemen peşinden egemenliğini tanıdığını da ekliyor. Bu nasıl bir çelişki? Ekonomi gerçekten o kadar iyi mi?
İşte kaynaklar tam da bu çelişkiye işaret ediyor. Resmi rakamlar belki bazı şeyleri iyi gösteriyor olabilir, hani makro düzeyde. Ama halkın cebine yansıyan farklı. Resmi enflasyon yüzde dokuz virgül altı deniyor ama mesela patates gibi temel gıda fiyatları uçmuş durumda. Bu tam bir savaş ekonomisi fotoğrafı aslında. Silah sanayisi coşarken tarım, konut, otomotiv gibi sivil sektörler zorlanıyor, kaynak bulamıyor.
Anladım.
Merkez Bankası da enflasyonu tutmak için faizi yüzde yirmide tutuyor ki bu da yatırımları frenliyor tabii. Yani vitrin başka, arka taraf başka.
Amerika tarafına bakınca da Trump'ın İran politikasındaki U dönüşü var. Başta sanki müdahale edecek gibi bir hava varken şimdi müzakere şansı arttı deyip olası bir saldırıyı iki hafta ertelemiş. Niye böyle bir değişiklik?
Kaynaklara göre bunun arkasında hani Bannon ve Carlson gibi kendi tabanındaki şahin isimlerden gelen bu sonsuz savaşları bitir artık baskısı var. Çünkü müdahale söylemi Trump'ın o temel vaadiyle çelişiyordu.
Doğru.
Ama diğer yandan İsrail bu durumdan hiç memnun değilmiş. Çünkü İran'ın nükleer tesislerine bir operasyon düşünürlerse A B D'nin o özel sığınak delici bombalarına ihtiyaçları var deniyor. Trump'ın bu süre verme taktiği daha önce Putin'e karşı pek işe yaramamıştı, onu da hatırlatıyor kaynaklar. Yani iç siyaset, dış siyaset epey karışık bir denge oyunu var orada.
Şimdi Viyana'ya dönelim biraz da. Hernals'ta Jörgerstrasse ve Innere Hernalser Hauptstrasse için otuz kilometre hız sınırı getirilmesi bayağı bir tartışma yaratmış. S P Ö Bölge Başkanı pragmatik bir önlem, U beş metro inşaatına hazırlık falan diyor. O V P ise ideolojik baskı, eziyet diye karşı çıkıyor.
Evet. Klasik bir yerel siyaset tartışması aslında.
S P Ö diyor ki gürültü azalır, emisyon düşer, Ö V P'de zaten trafik yavaş, daha beter tıkanacak diyor. Bu tartışma aynı zamanda iki bin yirmi altıda başlayacak U beş metro inşaatının şimdiden yarattığı gerilimi de gösteriyor biraz.
Bir de trajik bir haber var Tirol'den. Elmen'de düşen planörün pilotu Almanya'dan gelen on yedi yaşında bir gençmiş. Kazanın nedeni araştırılıyor hala.
Evet, çok üzücü bir durum.
Bugün gerçekten de dijital dünyanın tuzaklarından küresel güç mücadelelerine, yerel çekişmelerden bireysel trajedilere uzandık.
Evet, e, bence dikkat çeken ortak nokta şu. İster o siber alemdeki genç hacker olsun, ister Kongo'daki isyancılar, ister dünya liderleri. Görünen aktörlerin ve olayların arkasındaki daha derin yapılara, sorumluluklara bakmak lazım. Kaynaklar bize bu konuda hani biraz kapı aralıyor.
Peki bütün bu bilgi bombardımanı, bu karmaşa içinde bizler ne yapacağız? Yani bilginin doğrusunu nasıl ayırt edeceğiz? Olayların gerçek yüzünü nasıl anlayacağız? Hem dijitalde hem gerçek hayatta sorumlu davranmak için ne kadar çaba göstermeliyiz? Bu da size, dinleyicilerimize bir düşünme sorusu olsun. Bugünlük bizden bu kadar. Kaynakları sizin için derinlemesine incelemeye çalıştık. Tekrar hatırlatalım, tüm haber detayları için avusturya haber nokta com.